Kazakistan ve Birleşik Arap Emirlikleri teknoloji alanında işbirliğini genişletiyor. Böylece taraflar arasındaki en önemli anlaşmalardan biri de Orta Asya'nın ilk süper bilgisayar kümesinin ülkemizde kurulması oldu. NVIDIA yongaları temelinde hayata geçirilen proje Kazakistan'ın dijital endüstrisini geliştirmenin yanı sıra bilişim uzmanlarını da yetiştirecek.
Данный суперкомпьютер поможет тренировать
Bu süper bilgisayar yapay zeka modellerini eğitmeye yardımcı olacak. Yapay zekaya dayalı ürünler üreten girişimler ve yapay zeka alanındaki girişimler için faydalı olabilir. Üniversitelerin araştırmalarını yürütmeleri ve hükümet kuruluşlarının kendi yapay zeka ajanlarını piyasaya sürmeleri için de kullanılabilir ki bunlar günümüzde oldukça popülerdir.
государственные органы, которые запускают свои ИИ-агенты, которые нынче популярны.
Ülkemizde ayrıca Astana akıllı şehrin dijital altyapısına hizmet verecek bir veri işlemi merkezi kurulacak. Proje Birleşik Arap Emirlikleri şirketlerin katılımıyla hayata geçiriliyor.
Проект Smart City предполагает создание
Smart City akıllı şehir projesi şehrin dijital ikizinin oluşturulması ve olay yönetimini içeriyor. Yani kent hizmetlerinin işleyişine ilişkin tüm düzenlemeler dijital platforma aktarılacak. Daha etkin kent yönetimi için koordinasyon hızlandırılacaktır.